Sevgili Peygamberimizin o güzel kızı Nazenin, o narin kızı Fatıma'nın fakirliğe karşı okuduğu bir dua. İnşallah Urfa Dergah grubu ileride Hazreti Fatıma ile ilgili güzel bir ilahi yapar.
Var efendim.
Var mı? Peki Ramazan'da da onu dinleriz inşallah. Ve başka bir kandille onu dinleyelim. Fatıma göz bebeğimizdir. Hazreti Peygamber'in kızı, torunlarının annesidir. Fatıma hepimizin yüreğinde bir lale gibidir, bir sümbül gibidir. Efendim, ey yedi kat göğün ve büyük arşın sahibi olan Allah'ım, bizim Rabbimiz her şeyin Rabbi olan Yüce Allah, ey Tevrat'ı, İncil'i ve Kur'an-ı Kerim'i indiren, taneyi ve çekirdeği yarıp çıkaran Yüce Rabbim, alnından tutup hesaba çekeceğin her şeyin şerrinden sana sığınırım. Ya Rabbi, sen öyle evvelsin ki senden evvel hiç kimse yoktur. Sen öyle ahirsin ki senden sonra hiçbir şey yoktur. Sen öyle açıkta ve görünürsün ki senin üzerine hiçbir şey yoktur. Sen öylesine sır ve gizlisin ki senin önünde hiçbir şey yoktur. Ya Rabbi, benim borcumu ödememi ve fakirliğimi gidermemi nasip eyle. Efendim, bu da Hazreti Peygamber'in sevgili kızı Fatıma'ya öğrettiği o dua. Sen öyle evvelsin ki senden evvel hiç kimse yoktur. Sen öyle ahirsin ki, sonsun ki yani senden sonra hiçbir şey yoktur. Sen öylesine açıkta ve görünürsün ki senin üzerine hiçbir şey yoktur. Sen öylesine sır ve gizlisin ki senin önünde hiçbir şey yoktur. Ya Rabbi, borcumu ödememi ve fakirliğimi gidermemi nasip eyle.